Merhaba, iyi günler. on dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Bu Sandı Deresi. Sanda Çayı. Bilek kadar su. Artık sonbaharı uğurluyoruz. Kışa hoş geldin diyoruz. İşte kuraklığın tek başına temsilcisi. Güzel sözcükler vardı, güzel şiirler, güzel türküler, öyküler vardı. İzmir'in sokaklarında çocukken şöyle bağırırdık. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. İşte dere burada. Seller zaten garanti. Bir gün geliyor, ne varsa silip süpürüp götürüyor. İşte bilek kadar su. Kışa hoş geldin diyoruz. Belediye geldi, görevini yaptı. Söğütler, kargılar, kamışlar, sazlar, dere kenarındaki ağaçlar, balık yuvaları, her şey gitti. Yengeçler, su kaplumbağaları, yılan balıkları, sarı balıklar, bıyıklı balıklar, yere, yere yatan yere, yer, yer balıkları, sarı balıklar, su yılanları, fareler, ne varsa derenin etrafındaki küçük kara böcekler, solucanlar, hepsi gitti. Şimdi sırada herhalde ilerideki yıllarda beton dökme var. Çimento gelir, beton gelir. Sonraki nesiller artık burada belgesel olarak belki bu kaydı elli sene, yüz sene sonra saklarlar. Bizde de yılan balığı varmış, bizde de balık varmış, yengeç varmış, su kaplumbağası varmış, su yılanı varmış. Bir iki ufak tefek söğüt ağacı, kavak, çınar, selvi. Ondan sonra kargı kamış, saz, dere otları, dere naneleri. Onlar, o patlayan otlar tepesi, tohumu. Onlar varmış derler işte. Bu burada çöp var. Fazla reklam çöplerine gerek yok. Burada içip fırlatıyorlar şişeleri. Güzel bir alışkanlık olarak tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Her zaman böyle yapın arkadaşlar. Yiyin için buraya atın yani. Çünkü nasihattan anlayacak olsaydınız şimdiye kadar anlamış olurdunuz zaten. Bundan sonra gerek yok. Fazla tıraş cildi bozar. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Derenin meşhurluğuna bakalım işte. Şakır şakır akan dere, bilek kadar su. Ee, Ekim'in sonu. Kışa hoş geldin diyoruz. Sağ olun, var olun.